Herkese selam arkadaşlar, ben Necdet. Bugün sizlerle Hayran Haritası bölüm 2'yi oynayacağız. Neyse hiç gecikmeden her şeyi okuyayım. Merhaba, ben Mehmet Ekici. Neyse kuralları okuyacağım yazmış da yanlış yazmış bunu mal. 1. Sandıkta item var. 2. Map'i kırmayın. 3. Gerekmedikçe blok koyma. 4. Herhangi bir havuzcuktan içeri atla. 4 ya 5 falan iyi eğlenceler. Neyse. Oha, adam elmas kılıç koymuş ya. Neyse. Bam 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 bam. Yanlış yaptım, kusura bakmayın. Hah. Ya yemeği de şuraya alak da neyse. Başlıyoruz arkadaşlar. Hah. Bak buraları iyi yapmış arkadaşlar. Orası kapalı. Heh. Bura. Helal yolu bulmuşsun. Sağ ol kardeş. Kardeşim. Meşaleleri takip et. Buradan ileride köy var. Köye gir. Git. Yazmış. Köy zaten ananı tövbe estağfurullah. Bunlar da bana dalıyor. Küfür edeceğim. Ben sizi çok seviyorum. Sizi saygıyla takip ediyoruz. İyi günler diliyorum. Neyse. Geldik. Aferin zombileri. Aferin zombileri öldür ve yolu takip et. Köyde gördüğümüz bütün zombileri öldüreceğiz. Şimdi. Herhalde köyde zombi yok ya. Aha creeper, ananı siktiğim çocuğu. Hı, geberdi. Enderman, ananı sikeyim, Enderman var. Başka bir yerde var mı? Şu an bizim açımızda bir şey yok. Neyse. Trapper var. Trapper'dan git. Git git git. Duvarı kaz. Ya şunu almayalım. Zombi kralı öldür. Ananın ağzı. O ne lan? Orospu çocuğu ya. Enderman'a bakmıyoruz. Burada bir şey yok. Herhalde kral şey ya, Enderman. Orospu. Allah belanı. Korkmaya başladım lan ben. Annen Nazı. Kaç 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 kaç. Kaç lan kaç. Ananı.
Kaç abi, kaç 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 kaç. Neyse arkadaşlar, map'i bu kadar yapmış arkadaşımız. Ama ben size biraz daha konu... Ha. Skeleton. Skeleton. Siktir. Ok atayım. Demir kılıç. Neyse. Bunları almaya gerek yok ya. Neyse arkadaşlar. Biliyorsunuz map'ler neylerle birlikte geliyordu unuttum ama neyse. Bunlar <gasps> ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Neyse arkadaşlar. İyi eğlenceler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.